Evet, hepinize merhaba. Bugün sizlere kısa bir süre içerisinde çok yaygın olan, daha demin de görmüş olduğunuz o efekti nasıl yapabilirsiniz onu göstereceğim. Gayet kolay bir şey aslında ve hani çok da büyük bir numaraya ihtiyacı yok. Bunu Photoshop üzerinde çok kısa bir sürede yapabilirsiniz. Hani on saniyede de yapabilirsiniz, on beş saniyede de yapabilirsiniz ama gerçekten saniyeler sürecek bir e, sürede yapabilirsiniz. Şimdi ilk olarak e, yazı aracımı aldım. Kendime göre bir font seçtim. Örneğin ben mesela bunu kullanacağım. Ya daha normal, belli olabilen, en belli olan budur genelde. Evet. Mesela burada dağlar var. Buna uygun bir şekilde bir şey yazdım. Biraz daha büyütelim. Evet. Şimdi bunu ortaya alıyoruz. Yani arka planımızla e, resmimizin arasına alıyoruz. Resmimize sağ tıklıyoruz. Şu seçeneğe basıyoruz. Evet. Görmüş olduk. Sonra da C T R L T ile istediğimiz gibi yeniden ayarlıyoruz görselimizi. Mesela şöyle ve arka planı elbette beyazdan farklı yapabilirsiniz. Örneğin burada gerçekten böyle daha güzel durdu. Ya da şuradan renk seçme aracı. Nerede, nerededir o? Şöyle yapabiliriz. Evet. Bir renk seçtim. Mesela böyle yapabilirim. Şuradaki rengi seçtim ve onu arka plana koydum. Gördüğünüz gibi gayet güzel durdu. Hatta şöyle bunları grup yaparız. Ardından böyle küçültürüz. Kenarları daha düzenli bir şekilde yaptığımız için resim artık daha güzel gözükecektir. Hafif dengesiz oldu sanki ama şöyle şunu ortalayalım. Tekrar düzeltelim. Yani görmüş olduğunuz gibi gayet kolay bir şekilde bu efekti verebildik.